iki bin yirmi altıya kısa bir süre kaldığına göre ajanda severlere çok güzel önerilerle geldim. Bu sete aşık olduğum için ilk bunu göstermek istedim. Böyle çizgili bir defteri var. Haftalık ajandanın içindeki detayları çok beğendim ve bence minik olmasından dolayı tam çantaya atmalık bir ajanda. Küçük bir ajanda olmasına rağmen haftalık kısımdaki kare alanlar bence gayet yeterli duruyor. İkinci ajanda ise birçok kişinin kullandığına emin olduğum keten ajanda. Böyle hafif sarımtırak olan sayfaların ben daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Ayrıca sayfa gramajı yüz on gram olduğu için kullanım açısından da daha rahat bence. Birkaç tane kalem de denedim. Onlar da hiç arkaya geçmedi. Üçüncü ajanda ise biraz daha ajandanın iç dizaynına önem veren insanlar için yapılmış. Ve bence çok da tatlı olmuş. En çok beğendiğim kısım ise alışkanlık takibi için bir tablo yapılmış olmasıydı. Ayrıca her ay için farklı tema yapılması da çok güzel görünüyordu. Dördüncü ajanda ise bildiklerimizden biraz farklı bir ajanda. Diğer ajandayı yanına koyarak size gösterdiğimde zaten boyut farkını daha iyi anlayabilirsiniz. Son olarak büyük ajanda kullanmayı sevenler için yapılmış. Son olarak ise bu şekilde bir duvar takvimi var. Her aya özel tasarım yapmışlar ve çok tatlı görünüyordu. Ben tüm ajandaları çok beğendim ama en beğendiğim ilk gösterdiğim küçük kare ajanda oldu. Peki siz hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.